Merhaba sevgili takipçilerim, umarım iyisinizdir. Gününüz güzel, geceniz güzel, hayatınız güzel geçiyordur. Umarım hepinizin iyi dileklerimi sunuyorum. Güzel günler geçirmenizi diliyorum. Ve e, sırada ne var? Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, üç burç dört burç bakacağım demiştim zaten kısa kısa. Ve sizlere de hani alta yazıyorsunuz ya şu dakika bu dakika. Yormamak için böyle bir video çekmeye karar verdim. Kısa kısa da olsa evet sizlerin karşısındayım. on iki Aralık yirmi iki Aralık arasında dikkat etmeniz gereken şeyleri kartlarımız söylüyor bize efendim. Evet, Oğlak Burcu için bir, iki, üç, dört, beş. Evet Oğlaklar. Burada bir işaret var Oğlak Burcu. Şimdi Oğlak Burcu arabayla seyahatler yapabilirsin. Bir şey alıp yatırım yapacağım Meltem abla diyorsan doğru zaman değil. İşte e, bir şey bir şey alıp başka bir şeye geçirmek için doğru zaman değil. İşte yükselir bir anda, sakın aldanma. Hani böyle aa çok yükseldi hemen gideyim alayım para paramı başka yere yatırayım gibi şeylere aldanma. Aldatılmalara, aldanmalara açık bir zamandasın Oğlak Burcu, buna dikkat et. Araba almak, satmak gibi işler yapanlar, işte gayrimenkul işi yapanlar lütfen dikkatli olsun bu dönem. E, paralar ellerinden çıkabilir. Yani fazla paralar çıkabilir. Bu tür enerjiler var. E, para enerjisi çok fazla. Her yerden para yağacak. İşte biri yollar, biri yollar, bir şey. İşte bir e, dernekten bir şeyden para almanız gerekiyorsa oradan gelir. Her yerden para akımı olacak Oğlak Burcu'nun bu dönem. E, veya para isteyecek, paralar isteyecek, paralarla uğraşacak, bunu söyleyebilirim. E, Napolyon gibi para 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 diyor. Çok fazla duygusallık düşünmüyor bu dönem Oğlak Burcu. Ya bir iş düşünüyor ya kariyerinde bir şeye gelemediğini düşünüyor. Artık zamanı geldi diyor. İşte iki bin yirmi dörtte geliyor diyor. Ben hala buradayım. Hala yerimde sayıyorum gibi bir enerjilerde Oğlak Burcu biraz böyle telaşe kapılmış, böyle birazcık e, para kazanamadığını düşündüğü için para ile ilgili şeylere çok odaklanmış görünüyor. Düşmanların var Oğlak Burcu. Dikkat et bak, arkanda bir gözün olsun. Yanlış yaptığında mesela herhangi bir burç yanlış yapar, çok öne çıkmaz ama seninki reklam olur. Dikkat et Oğlak Burcu'ysan dedikodulara, reklamlara, reklamlar dinlediniz falan olur. Yani herkes söyler, herkes konuşur. Ay zaten o öyleydi biliyorduk. İşte o, o yaptığı işte nedir bu ünlü bir insan mesela dedikodun olabilir ve magazinlere düşebilirsin gibi enerjiler o var Oğlak Burcu. Ya da işte mahallende dedikodun olur gibi enerjiler. Akrabalar içinde dedikodun olur ama bu senin kötü olmana yol açar. İşte bu zamana kadar iyi bir insandın. Belki de hiçbir şey yapmıyordun ama bir anda dedikodun çıkar ve seni kötü ilan ederler gibi bir enerji var.
O yüzden düşmanların var, dikkat et lütfen. Arkanda göz olsun. Nazar etkisi çok fazla. Nazara karşı dikkat et. Nedir bu paylaşımlarına nazar boncuğu koyabilirsin. Ee, kendin bir şey paylaştığında nazar duası ekleyebilirsin. Ee, storylerine nazar duası ekleyebilirsin. Böyle şeyler yap. Yani korunmak için sirkeli sularla banyo yapabilirsin. Bu enerjilerde olursan bu arada nazar değebilir. Çok güzelleşmiş, çok hoş olmuş bir adam olabilirsin. Bir oğlaksın, değişim yaptın bir ay önce. Artık göze batıyorsun. İşte ne bileyim, e, belki Meltem ablanı dinledin, saçını değiştirdin, bir şey yaptın, kahkül kestirdin. Herhangi bir değişimde bulundun on gün önce. İşte şimdi göze batıyorsun. Hani diyor ki beğeniyor insanlar şimdi seni. İşte belki rejim yaptın, onun etkisi. Yani çok enerjin yüksek, yıldızın parlak. Ama bu durum aşk hayatında kötü. Yani aşk hayatında üzülebilirsin. Karşındaki insan partnerin seni üzmek için uğraşabilir. Büyük bir emekle, başarıyla Oğlak Burcu'nu üzdük. <laughs> E, vatana millete hayırlı olsun diyebilirler. Yani üzülme enerjisi çok fazla. Oğlak Burcu'ysan dikkatli ol lütfen. E, veya işte eften püften şeyleri takıntı yapıp üzülebilirsin. Nedir bu? Birinin başarısını görürsün. Takar Oğlak Burcu bu. <laughs> Takarsın yani. Dersin ki aa ben de başarabilirdim, ben de olabilirdim. Lanet olsun niye ben olmuyorum falan. Oturur ağlar, üzülür gibi bir enerji. E, aşk hayatında bir oğlaksan ihanetlere uğradığını düşünebilirsin. Bundan dolayı da ızdırap çekebilirsin. Yine mi eski olayları yaşıyorum? Ee, ni, yine mi aynı kötü günleri yaşıyorum gibi bir enerji olabilir. Eski anıların canlanabilir. Dikkat et buna da. Eskilere düşünmüyoruz. Geçmişi düşünmüyoruz. Güzel şeylere odaklanıyoruz. Eskileri de düşünsek oradaki güzel anları alıyoruz. Eskileri hiç düşünmüyoruz değil. Güzel anları aldığında oradan yeni daha güzel şeyler hayatına gelecektir. Yani takıntılı oğlak burçları takıntı yapmayın. Kendinize, hayatınıza odaklanın. Nazar için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi büyü ve nazar etkisi olabilir üstünüzde. E, iş kısmetiniz açılacak ve bundan dolayı da göze batabilirsiniz. Ama siz başkalarını takip etmeyin. Başkaları sizi takip etsin. Hani dedim ya e, sizi böyle takip edenler var. Zaten var. Düşmanınız da var. Alın düşmanınızla birlikte <laughs> kol kola gezin. Yani Oğlak burçları çok uyanık olmanız gereken, arkanızda bile göz olması gereken zaman dilimlerindesiniz. Ee, bu düşmanınız neler yapabilir? Sevgiliniz aranızı bozabilir. Eşiniz aranızı bozabilir. Yılanlar dolu, sinsirellalar dolu. Dikkat et. Buna, buna dikkat et lütfen. Ee, özellikle belirtmek istiyorum. Ee, sağlık konusunda gayet iyisiniz. Problem yok. Enerjiksiniz. Hatta böyle kendinize çok iyi hissediyorsunuz. Ben Cinderella'yım. Ben güzelim. Ben harikayım diyeceksiniz. Resimlerinize bakıp da diyebilirsiniz hatta. Yani ben çok yakışıklı bir adamım ya falan der. Oğlak Burcu böyle bir havaya girecek. Böyle bir enerjide olacak.
Ee, ve dediğim gibi Oğlak burçlarının para konusunda da sorunu olacağını düşünmüyorum. Güzel bir zaman dilimi. Sadece nazar, düşman, kötü enerjiler, lütfen bunlara da karşı dikkat ettiğinizde sizden iyisi yok. Seviyorsunuz, seviliyorsunuz ama düşmanlar yüzünden kendinizi yine aynı eski o moda sokabilirsiniz. Ee, o yüzden aşk hayatında üzülmemeye dikkat edin. Oğlak burcuysanız. Sırada ne var? Sırada Kova burcu arkadaşlar. Kova burcu bakalım arkadaşlarımız neler yaşayacaklar. Kova bir, Kova iki, Kova üç, Kova dört, Kova beş. Kovalar görüyor musunuz? Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten hala. Ya ne var biliyor musun? Kova burcu iki yerde de aşıksın. Yani sen hem iki kişiyi aynı anda mı yani şey yapıyorsun, öyle bir şey derler ya. Ya hem eşin var hem sevgilin var. İkisini de seviyorsun gibi bir enerji var Kova burcu. Ee, para konusunda zorlanması olan Kova burçları, şunu söyleyeyim, paralar eline geçecek. Parayla ilgili işlemler yapanlar bu dönem meyvelerini yiyeceksin artık. İletişimin gayet güzel. Aşıksın, o da sana aşık. Çok güzel bir enerji. Seviyorsun, o da seni seviyor. <laughs> Hani aşık olduğun insan da sana aşık. Sevdiğin insan da sana aşık. Bu nasıl bir enerji bilmiyorum. İki tane adam çıktı, iki tane kadın çıktı. Kova burcu sen biliyorsun bunun kim olduğunu. Ben bilmiyorum çünkü. Ee, yani ikisinde de işler iyi gidiyor. <laughs> Problem yok. Bir kova burcusun ve ikisiyle de problem yaşamıyorsun. Gayet güzel. Ben çok beğendim bu, bu hayat güzel. <laughs> Bu hayat sana güzel. <laughs> Çünkü hani şey gibi e, var ya böyle e, kova burçları çok dahisiniz gerçekten de. E, iş, evde de güzel gidiyor ilişki. Eşini de mutlu ediyorsun, sevgini de mutlu ediyorsun gibi bir enerji var Kova burcu. Ya da işte bir evli kadınsın, ikisine de yetiyorsun gibi bir enerji. İkisiyle de iyisin. Ya böyle bir şey var. Hem aşıksın hem seviyorsun çünkü. Yani ben o yüzden söyledim. İki enerji hissediyorum. Yani belki geçmişteki sevgilini hala seviyorsun ama şu anda işte ha- hala aşıksın ama şu andakini de seviyorsun gibi bir şey. Yani birazcık böyle karmaşa. Aşk hayatında karmaşa var Kova burcu. Bunu söyleyebilirim. Ve iletişimin gayet güzel, gayet iyi insanlarla iletişim sayesinde paralara kavuşacaksın. Yeni bir iş için uygun zaman değil ama yeni iş projeleri önüne gelebilir. Düşünmek için fırsat ver, zaman ver kendine. Ee, nazarlar, büyüler, e, enerjiler var yine dedikodu enerjisi.
Kova burcusun ama sen hepsini çok güzel karşılıyorsun. İnanılmaz güzel. Kova burcu yani problem yaşamıyorsun hiç kimseyle. İletişimin çok güzel. Hele de Merkür Retrosu varken nasıl yaşamıyorsun? Harika. Yani bunu bunu sağlayabilmek de çok güzel bir olay bence. Hani çünkü herkesin de harcı değildir bir şey böyle başarılı olmak iletişimde. Gerçekten dengeleri çok güzel sağlıyor Kova burcu ve e, şunu da söyleyeyim. Kart diyor ki tutumlu olman zaman zamanı. Yani tutumlu olmazsan, para biriktirmezsen bir gün bir şey yap, bir şey bir şekilde tutumlu olman gerekiyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama para harcayabilirsin. Bu dönem para harcamak için doğru zaman değil. Ama o elbiseyi görürsün alırsın, bir şey görürsün, ucuz dersin alırsın. Ee, ama para biriktiren kova burçları da uyanmışlar, diyor ki ben diyor şunu şuna hedeflerini büyütmüşler. Yani bir kova burcuysan hedefini büyütmüşsün. Nasıldır bu? Mesela işte şeye biniyorsundur, Kartal'a biniyorsun. Ya işte herhangi bir araba markası bilmiyorum artık, bir araba markası. Daha kalitelisini istiyorsun yaşamında. Bir evin var, daha güzel evi istiyorsun. Ee, gibi enerjiler. Bir araban var, daha güzel arabayı aracı istiyorsun. Buna benzer. Kaliteyi, e, standartlarını yükseltmişsin. Hani böyle yıllar geçtikçe iki bin yirmi dörtte şunu şunu istiyorum diyor kova burçları ve diliyor, istiyor. Gerçekten de olur mu? Olur tabii ki. İnanılmaz güzel çıkmış. Bence şanslısın. Yani bence bu e, zamanların Merkür Retrosu'nda şöyle söyleyebilirim. Kimler? İkizler, Başak ve Kova bu on günlük süreçte bence en şanslı burçlar. Yani retrolardan çok fazla etkilenmeyecek. Retroları güzel karşılayacak. Dediğim gibi kendine çevirecek hatta burçlar diyebilirim. Çünkü sen zaten yapman gerekeni yaptın bu zamana kadar. Artık oturup meyvelerini alacaksın. Böyle bir zaman. Sağlık konusunda zorlanman var mı diye kartları tekrar sormak istiyorum. Evet, zorluklar yaşayacaksın. İşte kilon varsa kilo vermek için olabilir işte ya da e, ne denir, spor yapma yapamıyorsun. Bel ağrıların olabilir gibi enerjiler ya da yapınca e, koşturuyorsun. İş yaşamı çok yoğun, yorgunluklar, kas, bel gibi ağrılar yaşayabilirsin. Dikkatli ol özellikle lütfen. E, onun dışında bir problem görmüyorum. Çok büyük problem yok. Evet, kova burçlarına söyleyeceğimiz bu kadar. Sırada ne var? Sırada balık burçları var. Balıklar bakalım neler yaşayacaklar. on iki Aralık, yirmi iki Aralık balık burcu. Arkadaşlarımız bir balık, iki balık, üç balık, dört balık, beş balık burcu. Balık burçları da evet görüyorsunuz. Ee, büyü yapılmış size efendim. Bir balıksanız bir büyü yapılmış. Dikkat edin. O evdeki o büyüyü bulun.
Ben inanmıyordum. Ben de çıkıyordu bu kart hep baktığımda. Sonradan büyümü buldum. <laughs> Siz de bulun. Yani büyülerinizi bulun. Evinizdeki büyüleri temizlik yapın. Balık burcu. Hanende ne var? Çünkü duruyor hala. Yerinde duruyor. Ve düşmanlar, düşmanlar devam ediyor. Düşmanlık yapan insanla da görüşmeye devam ediyorsun. Çünkü büyü onun yanında. Yani yabancı biri kalkıp sana büyü yapmaz. Seni tanıyan, seni kıskanan insan gelir büyü yapar. Bunu sakın unutma. İlahi adalet seninle. Bak işte karşına büyü çıkardı. Sana büyü olduğunu söyledim. Büyüyü bulacaksın, kurtulacaksın. Yani niye işler yolunda gitmiyor? Aşk hayatım niye bu kadar kötü diyorsan büyü etkisi var. Ve aynı zamanda bazı balıklarda bir anda böyle mantık evliliği yapmak isteyebilir. Mantıklı düşünüp aşk hayatına yön vermek isteyebilir. Ama doğru mu? Doğru zaman dilimleri değil. Yeni ilişkiler için bir balık burcuysan doğru zaman değil. Yeni bir proje için doğru zaman değil. E, anlaşma evlilik için doğru zaman değil. Ocak ayını beklemeni tavsiye ederim bir balık burcuysan. Parasal yönden iş ve kariyer anlamında belki de istifa eden balık burçları olacak ama doğru zaman değil ve bundan dolayı pişmanlık duyabilirsin ve sonrasında keşke hayallerime kavuşmama az kalmıştı, o işi bırakmasaydım dersin. Bu tür enerji var. Evet, yoruluyorsun. Ayak sağlığına lütfen dikkat et. Bir balıksan masajlara git, kendine bak, saçına bak, güzelleştir kendini, kendini şımart, böyle kremler alabilirsin, yüzüne sürebilirsin, ellerine sürebilirsin. Ee, kendinle ilgili bir şeyler yapabilirsin. Ne bileyim işte süt banyosudur, bir şeydir de derler ya öyle şeyler. O tür şeyler olabilir. Ayak sağlığın çok önemli. Ayağına lütfen dikkat et. Ee, zaten balık burcu ayaklardan genelde problem yaşar. Ee, diyorsun ki aşk hayatımda da hep ihanet edileceğini düşünüyorsun. Öyle düşünme. iki bin yirmi dörtte güzel bakmayı, aşk hayatının güzel olacağını düşün. Çünkü güzel günler seni bekliyor iki bin yirmi dörtte balık burcu. Eğlenceli ortamlara katıl, sosyal ortamlara katılmak, eski arkadaşlarına görüşmek. Belki uzun zamandır ihmal ettiğin arkadaşların var, dostların var. Onlarla kutlamalara katılmak. E, bu tür enerjiler sana iyi gelecektir. Sakın şey olma, e, eve kapanma. Hani bir balıksan sosyalleş, sosyalleşmek, bir yerlere gitmek, eğlencelere katılmak ruhuna iyi gelecektir. Hani müzik dinlemek, hmm, ne bileyim işte dışarılarda düğün olur, organizasyon olur, davet olur, katılmak balık burçlarına çok iyi gelecek enerjilerdir. E, para konusunda dediğim gibi şu dönem yatırım yapmak için doğru zaman değil. Yatırımdan alıp başka bir şeye vermek için de doğru zaman değil. Enerjin çok yüksek. Sağlık enerjin, ayak sağlığına dikkat ettiğinde problem yaşayacağını düşünmüyorum. Belki işte ayakların şişebilir, damarlarda belki problem vardır gibi enerji. Onun için de ne yapıyorsun? İşte eve gelince e, tuzlu su mu yapacaksın? Hani böyle bitkisel şeylerle, organik şeylerle belki de çözüm bulabilirsin. O yüzden böyle bir enerji çıkmış.
Ama lütfen düşmanlarına dikkat et. Bir balıksan etrafta seni sevmeyen düşmanların var. Yani seviyor gözüken bir akraban olabilir. Kıskanan birisi olabilir seni. Ee, bir balıksan ne bileyim işte bir akraban vardır. Senin gibi evlilik yapamamıştır. Eşi sana değer verdiği gibi değer vermiyordur. İşte bundan dolayı belki de kıskançlıklar olabilir. Ailesi mesela işte anneyi bile kıskanabilir. Bir arkadaşım var. Annen sana çok değer veriyordur. Çok üstüne düşüyordur. Belki işte benim annem olsa bak bunu yapmaz diye bir kıskançlık olabilir. Yani bilemezsin kimin ne düşündüğünü bir balıksan. O yüzden e, düşmanların olduğunu bilmen gerekiyor yalnız. Lütfen arkanda bile gözün olsun diyebilirim. Hmm, yani temkinli ol. Herkese karşı sakin ol, temkinli ol. Bu dönem e, bu tür enerjilerden bir sinek dolaşıyor. <laughs> Bildiğiniz kamerada böyle dolaşıyor. Kameradan geçti az önce. Küçücük bir sinek şöyle şu kadar. E, sakin olman gereken zaman dilimindesin bir balık burcuysan. İlahi adalet devrede, sen duanı et. Dediklerimi yap. Dediğim gibi sosyal ol, iyi ol, insanlarla, e, hayvanlarla olabilir. E, belki işte hayvanlarla iletişim kuruyorsan bunlarla iletişim kur. Yani güzelleştir, hayatına renk kat. Bu bir kurs da olabilir. Bir balıksın, bir kursa katılmak uzun zamandır aklındaydı, yapamıyordun, işte tam zamanı. Kış da geldi. Nedir? Çünkü e, kışın daha böyle eve kapanırız ya. Belki kursa yazılmak sana iyi gelecek. Bu tür enerjiler var. Yani yalnız kalma e, ve şey yapma, kendini böyle kapatma, eve kapatma. Sosyalleş, günlere katıl, bir şeylere katıl. Ha, çoluğum çocuğum var diyorsan da altın günü yap, bir şekilde sosyalleş. Ama bu arada sosyalleşirken düşmanlarım da var diye böyle bir taraftan da aklında olsun. Özellikle sonra evindeki büyüyü bul, nazarı bul, muskayı bul, bir şey var evinde. Ee, bu belki bir saç teli olabilir. Bu belki bir küllü bir şey olabilir. Toprak. Şimdi durup dururken bir toprak buluyorsan yatak odanda. Nereden geldi bu toprak? Tabii ki büyü gibi enerjiler yani e, birazcık uyanık olmakta fayda var. Kancalı iğnelerle büyüler yapıyorlar. Bakın bunları, büyüleri araştırın. Yazın, bin çeşit bin çeşit büyü var. Bunları bulun, bunları yok edin evinizden. Ee, bazen çünkü insanlar, hepimiz yani sonuçta temizlikçi kadın alanlar daha tehlikede. Onu da söyleyeyim. Kendin temizlik yapınca buluyorsun. Temizlikçi kadın alınca hayatta bulamıyorsun. Çünkü onlar üstünkörü yapıyor, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz yani hepsine. İyi ki varlar. <laughs> Üstünkörü yapıp gittikleri için sen kıyı köşe çok fazla temizlenmediği için de göremiyorlar. Yani bulamıyorlar da. Ama dediğim gibi sen kendin bir temizliğe başladığında, her tarafı böyle bir kaldırdığında <laughs> evi havaya, e, her yeri yapmış oluyorsun. Çünkü niye? Kendi evin olduğu için daha titiz davranıyorsun.
E, o dolayısıyla da daha kolay bulabiliyorsun. O yüzden hep diyorum ki temizliklerimizi kendimiz yapalım. Artık bir kadın olarak ben de artık ya yine aldık temizlikçi kadın ama sen de böyle arada bir yılda bir kez en azından kendin temizlik yap. Böyle bir evin her tarafını kışı köşe, e, gerekirse yanına kimseyi almadan tek oda tek oda temizle. Sonra büyüyü buluyorsun, rahatlıyorsun. Oh diyorsun, ferahladım, rahatladım. İşte sıkıntı, baskı varsa bunların hepsi e, sana yapılan bir şeyden kaynaklanıyor. Ailene yapılır, sana yansır. Bir evlatsındır. Annene yapılır, babana yapılır, geçmişte birine yapılır. Boşanmıştır ailen. Anne baba boşandıysa orada bir altyapıda bir büyü mutlaka oluyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Yani e, deneyimlerimden, tecrübelerimden söylüyorum. Şimdi keşke, keşke yirmi üç yaşında bu akılda olsaydım. Ama şimdiki gençler çok akıllı, çok zeki. O yüzden her şeyi çözeceklerini düşünüyorum. Ee, daha böyle Z kuşağı daha uyanık. Ee, her şeyi daha böyle sentezliyor. Kim dost kim düşman ayırıyor ve görüşmeyi hemen kesiyor. Biz eskiden öyle miydik? Görüşüyorsun, kadın seni sevmiyor biliyorsun ama devam ediyorsun görüşmeye. Niye? Komşum diye, işte bilmem akrabam diye. Artık öyle değil. Çağ değişti. İnsanlar artık ayırt ediyor kim kötü kim iyi. Ona uygun da zaten görüşmeyi kesiyor. Evet. Ee, ne diyoruz? Tabii ki burçlarımız bitti. Ben sizlere doyamıyorum. Sizler de bana doymayın inşallah. Ee, hep beraber olalım. iki bin yirmi dört yılında da beraber olalım. on iki Aralık retro var dedik işte. Dikkat etmemiz gereken önemli günlerden, e, yani üç Ocak'a kadar dikkat etmemiz gereken önemli günler yaşayacağımız bir döneme giriyoruz. Hepimize efendim sağlık, sıhhat diliyorum. Öncelikle sağlık, sıhhat. Çünkü sağlıklı olmak her şeyin başında şükür için çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, yeni yılı da güzel atlatalım inşallah. iki bin yirmi dört yılı birazcık sorunlarla boğuşacağımız yıl olacak. O yüzden ama tabii ki ne yapıyoruz? Navigasyon olmaya devam ediyorum. Ne yapıyorsun? Beni dinliyorsun. Hayatına ona göre yön veriyorsun ve güzel oluyor hayatın. Bu kadar basit. Evet. Beni dinleyenler yanılmazlar ve hayatları güzel olacaktır daima. Bunu da mutlaka e, dipnot olarak alıyorum. Tarotçu Meltem'de kal. Sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve para para para, para ile kal ve her şeyden önemlisi onunla kal, Rabbimle kal. Hoşça kal.